Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'yi nasıl bayıltacağınızı göstereceğim. Normal. Tamam. Başla.
Hadi hazır.
Şimdi elinize rastgele bir şey alıyorsunuz. Granny geliyor. Gir, gir, gir. Git bakalım. Git. Cadı tırnaklı. Hadi git, bırak artık beni. Gitmiştir herhalde. Görme beni. Girme girme girme. Tamam. Aç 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 aç. Buradan gitmenize de gerek yok. Direkt
Çok güzel video çekmişiz ha.
arkata gitmeniz, depoya gitmeniz yeter. Şunu düşürmeden diyorum.
Buradan da garaja.
Hızlıca gidersem beni görmez. Yine de ben bir saklanayım.
Gelir gelmez.
Ne düştü? Gelmiyor ya herhalde. Yine de biraz düşeyim.
<laughs>
Gelmiyor. Elinizdeki şeyi buraya atıyorsunuz. Sonra Granny'nin oraya girmesi gerekiyor. Girmezse bir daha deneyin. Aha, girmedi. Bir daha deneyeceğim. Bunu oraya sokmam gerekiyor İlla. Çık sen git. Biraz çıksın. Şöyle. Yeter. Attım. Koş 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 koş. Kapat. Granny, Granny. Gir içeri hadi. Gir.
Şimdi Granny içeri girince saunanın kapısını kapatıp kilitlemeniz lazım.
Kapat. Kitle.
Ardından da çalıştırıyorsunuz.
Buradaki tuşa basıyorsunuz.
Ve 2 dakikalık mı 3 dakikalık mı size avantaj sağlıyor.
Ne? Bak ne buldum. Ne yaptım bak. Bak ne yaptım. Sen bitirmek istiyor musun?
Teyzemin çocuğu geldi.
Neden?
Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi bir dakika, 1 dakika, 2 dakika, 1 dakika, 1 dakika falan biraz bekleyecek. Yani bayıldı şu an. Bu ne? Bak. Her şeyi şimdi düşürüyorum.
Ne?
Bir de arkadaşlar burayı açmanın yöntemini göstereceğim.
Ne oynuyoruz? Söyle.
Şimdi
Ne?
Şimdi nerede orası? Heh, bak.
Benim değil mi? Annem bana yasak koymuştu.
Böyle yapıp bak.
Değil mi?
Şurası açıldı.
Gizli adres.
Geliyor mu? Gelmiyor.
Dışarıda izleyebilirsin.
Ne?
Dışarıda.
Ben burada da izleyebilirim değil mi?
Evet.
Ama sesini kıs açık, tamam mı?
Gelme gelme gelme.
Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Dermişim.
Yok abi. Mesela hayalim misin?
Tamamdır. Başladık. Tekrardan bak.
Böyle.
Ama şeyini izler misin?
Ne?
Balkonda izler misin? Koltuğa oturup. Hı? Olur mu?
Ben de hatta burada da kalabilirim.
Ama burada çok ses yok.
Ben oynamıyorum ki bunu. Bu oyun der ki benim oyunumda.
Gitti galiba. Çok korkuyorum. Hani alt kattaki kapı var ya. Açmayı göster. Hı, gitti. Buraya da bak.
Arkadaşlar, bu aletle Granny'yi sersemleten biber gazını alabiliyoruz alt kattan.
Uçtuk.
Bak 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 bak.
Oha, sopa seni duvarın içinden geçiriyor ya. Kola bak kola. Bu teyze midir ne? Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Gel şuraya. Gel. Gel hoppala. Ben aşağı. Kaç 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 kaç. Oha.
Tamam, geçtim. Şimdi gel gel gel.
Uyan artık uyan. Neyse. Ayağını
Azalt, azalt, azalt.
Dur azalttım.
Tamam.
Senin telefonun değil bu. Böyle. Böyle iyi mi?
Bak bir de buradaki sprey böyle bir şey.
Böyle bence iyi gibi.
Bak bak. Granny'e kör ettim.
Yeter. Yeter değil mi?
Kısa süre. Arkadaşlar bir de o kadının ağzından bir tane şu bayıl hani öldürdüğümüz var ya. İşte şu kadının ağzından bir tane, aha bak düşmüş. Bak o kadının ağzından düşüyor. Bununla da aşağıdaki kapakçığı açıyorsun.
O zaman gittim.
Bakın burada bir tane kapakçık var.
Sen oraya gidiyorum.
Buradan da böyle bir yere gidiyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir de burada örümcek ana mıdır nedir? Öyle bir tane koca örümcek var. Ona dikkat edin. Bakın, hatta göstereyim. Bak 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 bak. Örümceklere bak.
Ben buraya gittim.
Bak. Hatta bak.
Bak.
Bakın örümcek.
Dedi.
Örümcek kadın geçiyor. Ben geçiyorum.
Gelir mi?
Kaç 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 kaç.
Birazcık baksana kapatayım.
Buraya gelmezsin. Bu kadar. Bu da bir neyse. Hadi arkadaşlar bay bay.
Sen kal burada, sen burada izle. Olur mu?